Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Mustafa Yılmaz'ı hatırlayanlarınız olacaktır. Elazığ Spor'dayken altyapıdan çıkarmıştık ve Avusturya'ya satmıştık. Kariyer boyunca bu şekilde kendi altyapımızdan çıkardığımız, herhangi bir takımda altyapıdan çıkardığımız oyunculara abonelerimizin isimlerini vermek istiyorum. Bu şekilde kariyer boyunca kendi çıkardığımız oyuncuların gelişimini takip edeceğim. Elazığ'dan takipçilerimiz vardı. İsterlerse onlar da yorum yazabilir. Kendi gerçek isim soy ismini ilk yorum yazana bu arkadaşımızın ismini vereceğim. Ve o şekilde kariyer ilerledikçe sürekli olarak oyuncuların gelişimini takip edeceğiz. Birçok oyuncu çıkaracağız bu şekilde. Oyuncuları da kullandıkça, geliştirdikçe sizlerin isimlerini vermek istiyorum. Kariyerde ilk çıkardığımız oyuncu olan Mustafa Yılmaz'a da bu şekilde ilk yorum yazan kişinin ismini vereceğim ve gelişimini takip edeceğiz. Evet, yine düştük yollara. İngiltere'den kovulduktan sonra 1,5 aylık bir iş arama sürecimiz oldu. Görüyorsunuz bir teklifimiz var. Hemen ona geçmeden önce özelliklerimize bir bakalım. En belirgin özelliğimiz disiplin seviyesi. Hücum, savunma özelliklerimiz 8 olmuş. Teknik de 8 olmuş. Antrenörlük kursuna da gidiyoruz. Özelliklerimiz gelişmeye başladı. Şurada en dikkatimi çeken özellik uyum. Çünkü bu özellik yabancı liglerde iş bulma ve orada başarılı olma ihtimalini etki eder deniyor. Bu özelliğin 2 olması sanırım bizim tecrübesiz bir şekilde İngiltere'ye gidişimizin ve orada başarısız olmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi oldu. Yurt dışında çalıştıkça uyum özelliğinin de yükseleceğini düşünüyorum. Kariyerimizde ne yaptık? Öncelikle onlara bakalım. 123 maç oynamışız şu ana kadar. 73 galibiyet, 28 beraberlik ve 22 mağlubiyet almışız bu süreçte. 195 gol atıp 86 gol yemişiz ve %59 galibiyet yüzdemiz bulunmakta. Toplantıları olaylı bir şekilde terk etmeyi sever deniyor. Kapısı oyuncularına her zaman açık deniyor. İngiltere'ye gitmemize rağmen İngilizce öğrenemedik kısa bir süre kalmamızdan dolayı. Bilinen özelliklerinde ise topa hükmeden bir futbol tarzını benimser, yüksek tempolu pres oyunu oynatır deniyor. Ersun Yanal'la ve Fatih Terim'le aramız mesafeliymiş ve Cardiff Teknik Direktörü Darren Moore'la da aramız mesafeliymiş şu an. İtibarımız %30'lara çıktı. Basınla ilişkiler %39. Taktiksel tutarlılığımız özellikle çok önemli. %95'i bulmuş. Takıma gösterilen ilgi de %85. Gayet iyi durumda. İngiltere hakkında da şu anda %98 bilgi sahibiyiz. Bu gayet güzel bizim için. Gelecekte İngiltere'ye dönmemizde de etkili olabilir. Öncelikle diğer bölümde Polat'la Buksaş'a başvurmuştuk. Buksaş görüşmeye çağırdı ve bizi istedi. Ama daha sonrasında ben diğer kulüplerin de baktım görüşmeye çağırıyorlar bizi. O yüzden biraz daha üst düzey bir kulüp bulur muyuz diye onları reddettim ve aramaya devam ettim. Öncelikle başına geçmek istediğim kulüpler vardı ama daha sonrasında onlardan vazgeçtim. Neden vazgeçtiğimi göstereyim. Şöyle ki İspanya 2. Liginde Osasuna ve Mallorca'nın teknik direktörlük koltuğu boşta. Biri birinci, biri ikinci. Yani direkt La Liga'ya gidebilirdik. Şu an bizim için erken olduğunu düşünüyorum. Biraz daha hazıra konmuş olacaktık. Muhtemelen La Liga'ya çıkacaklar. Puan farkını açmışlar. O yüzden farklı arayışlara geçtim ve en sonunda Polonya'dan Lech Poznan'a başvurdum ve başkan bizi görüşmeye çağırdı. Daha sonrasında da teklifte bulundu. Lech Poznan şu anda ikinci sırada ligde ama playoff var. 4 puan geride, 2 maç kalmış ligin bitmesine ve 7 maçlık bir playoff oynanacak. 8 takımın girdiği 7 maç oynayacağız orada. Şu anda playoff'a girecek takım. Hemen teklifi kabul edelim ve devamını anlatalım. 2 yıllık bir sözleşme sunuyorlar. Maaş tabii ki de Sunderland'e göre gayet düşük. Şöyle bir 150 bin, 170 bin yapalım. Bakalım ne diyecekler. 130 bin diyorlar. 150 bin diyelim. Yok, 130 binden bir kuruş çıkmadılar. 140, 130'a tamam. Tamam, 130'a tamam. Evet. Polonya'dayız. Polonya'dayız. Lech Poznan'ın başına geçtik. Bakalım bu macerada neler olacak? Kariyerimizdeki 3. takım. Ülke ülke gezmeye devam ediyoruz. Türkiye'ye dönecek miyiz? Gelişimimizi yurt dışında mı devam ettireceğiz? Bu soruların cevaplarını ben de merak ediyorum. Evet, Oğuzhan Yavuz Lech Poznan'ın yeni menajeri oldu deniyor. %59 galibiyet yüzdemiz, %17 mağlubiyet yüzdemiz ve 2 kere lig kazanmışız. Elazığ Spor başarılarımız var. Sezonluk beklentiler şu an için hemen bakalım. Şampiyonluk yarışına girilmesi deniyor. Öncelikle şöyle bir durum var. Bu sezon şampiyon olamasak bile bizi kovacaklarını zannetmiyorum. O yüzden biraz daha rahatım ama bir şekilde bu öncelikle ligde oynayacağımız 2 maç, sonra 7 maçlık playoff, yani 9 maçımız var. Bu 9 maçta LC ile de oynayacağız, birazdan bahsedeceğim. 9 maçta şampiyonluğu alabiliriz ve yerimizi daha garanti hale getirebiliriz. Eğer olmazsa seneye zaten takım şampiyonluk istiyor. Orada da durumumuza bakacağız. Diğer kupalardan elenilmiş şu anda. O yüzden farklı bir kulvarımız yok. Fikstüre bir göz atalım. 2 maçımız kalmış. Öncelikle deplasmanda Cracovia ile oynayacağız. Daha sonrasında evimizde Legia ile oynayacağız. Bu maç çok önemli. Playoff'a girmeden önce eğer bu maçı alırsak, şöyle ki şu anda 4 puan fark var. Eğer 29. haftada ikimiz de kazanırsak 4 puan olur. Yine Legia'yı yenersek 1 puanla playoff'a gireriz. Puanlar değişmiyor. Yarıya falan inmiyor. Aynı puanlarla devam ediyoruz. O şekilde tek maç sadece içeride dışarıda değil, kuraya göre belirlenecek. Sahada teker maç 7 maç oynayacağız. 8 takım girecek playoff'a. Yani LC ile playoff'ta bir kere daha oynayacağız. Şampiyonluk şansımız var ama bizim yenmemiz lazım. LC biraz daha rahat olacak. Bize karşı alacakları beraberlikler onları şampiyon yapar diye düşünüyorum. Bizim mutlak kazanmamız gerekiyor. Öncelikle ilk dikkatimi çeken ligde en az gol yiyen takımız. Gol atma sorunumuz var biraz anladığım kadarıyla. Legia 57 gol atmasına rağmen Lech Poznan 40 golde kalmış. Bu durumda menajeri başka takıma gitmiş. O yüzden ayrılmış. Öncelikle bakalım nereye gitmiş. Hamburg'un yolunu tutmuş. Şu an gayet başarılı. İkinci sırada son 4 maçını da kazanmış olarak görüyorum. Öncelikle şöyle bir hamle yapacağım. Kafamda belirlediğim Türkiye menajerliği boşta. Şenol Güneş bu arada Manchester United'ın başına geçti. Türkiye'yi bıraktı.
Bakalım Türkiye'de bir başvuralım. Olacağını pek zannetmiyorum ama eğer olursa Türkiye'yi de çalıştırmak istiyorum. Bu kadar tecrübesiz bir teknik direktöre verirler mi zannetmiyorum ama biz yine de şansımızı deneyelim milli formayı çalıştırmak için. Maça 2 günümüz var. Oyuncuları inceleyeceğim. Taktiğe karar vereceğim. Çok önemli bir 9 maç oynayacağız. Bu 9 maçta şampiyonluk çıkartabiliriz. O yüzden her şeyi didik didik edeceğim. Oyuncuları, taktiği. Bakalım neler olacak. Başarabilecek miyiz? Başarabilirsek bizim kariyerimiz açısından müthiş bir sonuç olur. Polonya'ya gidip Polonya'nın dili Lehçe biliyorsunuz. Dil bilmeden, oyuncularla hiçbir iletişimimiz olmadan şampiyon olmak efsane olur. Seneye de kendi taktiğimiz üzerinde oyuncu transferleriyle tekrar şampiyonluk hedefliyorum. Bu sezon olsa da olmasa da, yani seneye de buradan ayrılmayı pek düşünmüyorum şu an için. Evet, kulüp yapısını, kulüp geçmişini, oyuncu özelliklerini, taktikleri, maçları diğer bölümde göreceğiz. Ben gayet heyecanlıyım. Umarım siz de öylesinizdir. Diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.